Sabahı öptüm gözlerinde, geceyi yaktım.
Evli olmayaydın. Horonda girerdim sağ koluna. Anlatırdım sana niye aldım burayı da.
Ateşi aldım dudağından, sözleri yaktım.
Hiç merak etme. Kılsam da dokunmam sana. Ama benim helalim oldun bu yerde.
Sabahı öptüm gözlerinde, geceyi yaktım.
Bu herif de sana dokunamaz. Ha işte ondan aldım burayı.
Ateşi aldım dudağından,
Kızımız olursa onu büyütürüm.
Vay koçarı gelinli. Öyle ölmem ha.
sözleri yaktım.
Ya nasıl ölürsün peki?
Ben seni uzaklarda, ben seni tuzaklarda, ben seni yasaklarda
Ha şu yanağıma bir öpücük kondursan var ya burada kalpten giderim ha.
Oh, Ula!
sevdim, ben seni
Koçari! Koçari! Ula sen fırtına nasıl ayak bastı
Ya.
yasaklarda.
Ya ne güzel kaynaşıyorduk ya, ne yapıyorsun ya?
sen ulan? He? Ulan sen, sen beni bilmiyor musun?
Ben seni uzaklarda, ben seni tuzaklarda,
Sen beni bilmiyor musun? Senin ayağına taş bağlar. Ha bu hayır kayadan aşağı atarım seni. Ulan da gel. Haydi, haydi!
Ya yeter yeter Esme.
ben seni yasaklarda sevdim, ben seni yasaklarda.
Esme daha.
Koçari. Geber da.
yirmi yıldır ağlarken görmedim seni.
Ha, yirmi yıldır çok gördün ya beni.
Ömeroğlu Adil, Zühtü kızı Esme'yi eş olarak aldın mı? Aldım. Zühtü kızı Esme, Ömeroğlu Adil'e eş olarak vardın mı?
Vardım. Dilim kopaydı Esme. Dilim kopaydı.